Merhabalar. Bu videoma biraz farklı bir giriş yapacağım. Öncelikle toz pastel hakkında bilgiler vereceğim. İki tane toz pastelim var. Südor ve Lyra. Onları karşılaştıracağım. Toz pastel yaparken neleri kullandığımı ve neden kullandığımı anlatacağım. O zaman başlayalım. Öncelikle kağıt banttan başlıyoruz. Bunu kağıdımı sabitlemek için kullanıyorum. Ama kenarları beyaz kalsın diye değil. Çünkü toz pastel zaten bu bandı kaldırdığınızda da dağılacaktır. Bandı kullanmamdaki amaç yana dökülen boyaların kağıdın altına girmemesi sağlamak ve kağıdın kaymasını engellemek. Çizimin sonuna doğru zaten kağıt bandı kaldırıp kalan yerleri de boyuyorum. Şimdi diğer kullandığım bir şey ise saç spreyi. Saç spreyini hangi aşamada kullanıyorum? Resim bittikten sonra resmin daha kalıcı olmasını sağlamak için saç spreyi sıkıyorum. Daha sonra çerçeveye de koyabilirsiniz. Saç spreyi kullanmadan ve çerçeveye koymadan iki kağıt arasında saklarsanız resminiz dağılacaktır. Ayrıntılar gidecektir. Toz pastel yaparken masanızda bulunması gereken bir diğer şey ise ıslak mendil. Toz pastel çok kirleten bir boya olduğu için mutlaka yanınızda ıslak mendil olmalı. Çünkü elinizin değdiği her yere bulaşıyor. Ve resmi yaptığınız yerde örtü serili olmalı. Toz pastel öyle bir boya ki nefesinize bile kaçıyor. Üzerinize de koyu renkli bir bluz giyerseniz daha iyi olur. Çünkü açık renklilerden çıkması biraz zor oluyor. Elinizi yıkadığınızda ya da ıslak mendille sildikten sonra kurumasını bekleyin. Islak halde kağıda dokunmayın, çizim bozuluyor. Diğer bir malzemeye geçecek olursak, onlar da detayları verebilmek için kullanacağımız kuru boyalar. Toz pastelle detayları veremiyoruz maalesef. O yüzden kuru boyalara ihtiyacımız olacak. Son olarak da ana ürünümüze geçiyoruz. Yani toz pastellere. Benim iki tane toz pastelim var. Biri Lyra, biri de Südor. İki üründe de bulunan renkleri gösteren bir tablo yaptım. Çizime ilk başladığımda Südor'u almıştım. Bunun renkleri azaldığı için ek olarak Lyra'yı aldım.
İkisinde de beğendiğim ve beğenmediğim noktalar var. Bundan da birazdan bahsedeceğim. Bu arada toz pastele başladığımda ilk çizdiğim çizimim Leyla ile Mecnun dizisindeki İsmail abi ve Mecnun'un selamlaşma sahnesiydi. Daha sonra bir portre denemesinde bulundum. Frida Kahlo'yu çizdim. O zaman gözüme güzel geliyordu ama şimdi bakınca hatalarını görebiliyorum. Gittikçe hevesim arttı ve Bob Ross, Barış Akarsu, Sadri Alışık ve Burak Özçivit'i çizdim. Şu ana kadar en beğendiğim Burak Özçivit oldu. Bakalım bu çizimim onu geçebilecek mi? Ondan önce boya karşılaştırmasına geçelim. Benim sağ tarafımda olan Lyra, sol tarafımdaki Südor. Aynı renkten başlıyoruz. Kalem şekilde turuncuyu sürdüm ikisinden de. Ve parmağımla dağıttım. Gördüğünüz gibi sol taraftaki Südor'un boyaları etrafa çok dağıldı. Sağda da çizgisel iz bıraktı. Şimdi boyaların geçişi için üç renk kullanıp bir dağıtma yapacağım. Sarı, turuncu ve kırmızıdan bir karışım yapıyorum. İç içe geçecek şekilde. Böyle güneşin batışında falan olur ya, öyle bir renk tonu olsun istedim. Aynı şeyi Lyra'ya da yapıyorum. Yine kalem şekilde sürdüm. Südor'da iz yok. Lyra'da da renkler net ama iz var. O yüzden bu sefer de e, toz haline getirip deneyeceğim. Bu şekilde Lyra daha güzel bir performans gösterecek gibi duruyor. Diğer renkleri de makasla toz haline getiriyorum. Bıçakla da yapabilirsiniz. Aynı şeyleri Südor'a da yapıyorum. Bu arada başta yaptığım listeye bakarsanız göreceksiniz. Lyra'da beyaz renk var, ten rengi var ama Südor'da yok. Mor gibi renkler var. Bence beyaz olması çok daha önemli. Ara renkleri diğer renkleri karıştırarak zaten yapabiliriz. Ama Südor'un avantajı da bıçağa gerek olmadan kalem şekilde de kullanılabilmesi ve Lyra'ya göre daha yumuşak olması. Lyra daha çok sıkıştırılmış. O yüzden kalem şekilde çok kullanılamıyor. Daha çok toz şeklinde kullanılabiliyor. İkisinin de beğendiğim ve beğenmediğim noktaları var. Şimdiden ellerim turuncu oldu bile. Referans resmimizi de e, sola alacağım ve buradan hem renklerimizi Hem de referans resmimize bakarak tonlayacağım. Renklerim de burada. Ee, ve ben içten dışa giderek boyayacağım. Dıştan içe giden de var. Neden ben içten dışa gidiyorum? Dıştan içe gidersem buraya boyadığını farz edelim. Saça geçiyorum. Şöyle böyle gidiyorum. Ne oluyor? Elimi burası değiyor. Burada değince ne oluyor? Kirleniyor. Sürekli bir yıkama, sürekli bir şey. Ama içten dışa gidersem ne oluyor? Buraları boyadım, boyadım diyelim böyle. Bakın tek sadece buralara değiyor elim. Sonra saça değiyor. Sonra buraya ve en son buraya. Şimdi tendeki renkleri oluşturacağız. Ten rengi, gri ve açık kahveyi karıştırıyoruz. Bunu en açık noktalarda kullanacağız. Altına renkleri ve nerede kullanacağımı da not düştüm. Şimdi orta bir ton oluşturacağız. Bunun için de açık kahve, ten rengi, gri ve kahverengiyi karıştırıyoruz. Bu da bizim orta tonumuz olacak. Ona da bir artı kahverengi yazdım. Şimdi koyu tonu yapacağız. Açık kahverengi, ten rengi, gri, siyah ve kahverengiyi karıştırıyorum. Bu da ikinci tonun artı siyahlı hali. Tendeki renkleri oluşturdum. Taban olarak önce yapmış olduğumuz en açık ten rengini yüze ve vücuda sürüyoruz. Fazlalıkları kenara döküyoruz ve fırçayla dağıtıyoruz. Daha sonra referans fotoğrafımıza bakıyoruz ve oradaki orta tonların bulunduğu yerlere boyuyoruz. Yanak, boyun, alın gibi yerlerde bu renkler mevcut. Bu gölgeler üç boyutluluk kazandırıyor resime. O yüzden burun yanlarına ve kulaklara da gölgelerini verdim. Ve fırçayla fazla toz boyaları kenara ittim. Şimdi oluşturduğumuz en koyu tonla gölgeleri veriyoruz. Yine fotoğrafımıza bakarak yerlerine sürüyoruz. Ben normalde telefondan bakarak çiziyorum ve boyuyorum. Ama video için size fotoğraf çıkarttırdım.
Ve normalde taslağa da bakarak çiziyorum. Bu sefer kareleme yöntemiyle çizdim. Dudağımız için Lyra ve Südor'da bulunan iki kırmızıyı da toz haline getirdik ve ten rengini. Önce ten rengiyle taban oluşturuyoruz. Daha sonra iki kırmızımızı da dudağa sürüyoruz. Dudağın detayları için önce koyu yerlere siyah toz pastel sürüp fırçayla dağıtıyoruz. Detaylar için de kırmızı kuru boyaları kullanıyoruz. Dudağın çerçevesini çiziyoruz. Ondan sonra kaşın tabanını oluşturmak için siyah, açık kahve ve kahverengi karışımı taban olarak kaşa sürüyoruz ve fırçayla dağıtıyoruz. Açık kahverengi, kahverengi ve siyahla kaşın detaylarını veriyoruz. Silgimizle gözümüzü siliyoruz. Kahverengiyle gözü çizdikten sonra mavi, açık yeşil ve kahverengi ile tonlayıp gri ile gölgelendiriyoruz. Yeşil ve diğer boyalarla üzerinden tekrar gidiyoruz. Gözün irisini ve çerçevesini çiziyoruz. Daha sonra alt ve üst göz kapağını yapıp kahverengi ile gözün farlı kısımlarını çiziyoruz. Gri ile ekleme yapıyoruz. Beyazla üzerinden geçip tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. Sonra da ten rengi toz pastelle aydınlık noktaları boyuyor ve dağıtıyoruz. Daha sonra da referans noktamızdaki açık kahverengi olan yerleri belirleyip resmimize de uyguluyoruz. Kahverengi kuru boyayla da detayları yapıyoruz. İnce gölgeleri de yapıyoruz ve toz pastelle karıştırıyoruz. Siyahla göz kapaklarının üzerinden geçip kirpikleri yapıyoruz. Burunun gölgeleri ve deliğini de yaptıktan sonra saça geçiyoruz. Saçın altına kahverengi ton verdikten sonra siyahla üzerine boyuyoruz.
Fırçayla dağıtıyoruz. Yüzümüzün şekli düzeltmeler yapıyoruz. Boya dökülen yerleri siliyoruz ve parmağımızla dağıtıyoruz. Saç tellerimizi oluşturmak için öncelikle kahverengiyle, daha sonra beyaz ve siyah kuru kalemle saç yönlerine doğru çizgiler yapıyoruz. Siyah ve açık kahve ile ceketimizi yaptıktan sonra açık kahverengi ve kahverengi siyah kuru boyalarımızla kulak detaylarını yapıyoruz. Daha sonra beyaz akrilik boyayla küpeleri boyuyoruz ve gözdeki, burundaki ve ağızdaki parlak yerleri yapıyoruz. Gri ve siyahla küpenin detayını veriyoruz. Küçük bir dövme var, onu da kuru kalemle yapıyoruz. Ve siyah kuru kalemle ve açık kahverengi kalemle kot ceket detaylarını verdikten sonra bandımızı kaldırıyoruz. Arka plana geçiyoruz. Açık mavi, açık mavi ile mavinin karışımı ve maviden oluşan üç renk yapıyoruz. Açıktan koyuya bunu dışa doğru sürüyoruz. En sonda mor toz pastelle üzerinden geçiyoruz ve dağıtıyoruz. Son olarak eyelinerla kiprikleri biraz daha belirginleştirdikten sonra dudağa tekrar kırmızı toz pastel sürüyoruz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için FAKÜDO kanalıma abone olmayı ve gönderilerimi beğenmeyi unutmayınız. Sevgilerle.